Karma iki. Gözlerin, bin yılların yansısından beslenen nehirler. Gözlerin ufukların ışığı. Gözlerindeyken ben dağlarda defalarca niye öldüğümü biliyorum. Sen benden hep vazgeçmiştin. Hep. Ve hep ben ölüme yürümüştüm sensizliğin dayanılmazlığında. Uçurumlarda parçalanmıştım. Kaç kez sensiz gitmiştim. Sensiz Araf'ta. Sen başkalarına gitmiştin. Sen aşktan daha önemli misyonlara gitmiştin. Sen hep benden vazgeçmiştin. Kaderi bu kez bozacaktım. Bu kez beni seçecektin. Bu kez ben çaresiz değildim. Bu kez seni nasıl sevdiğimin aynasında beni nasıl sevdiğini bilecektin. Bu kez. Gözlerinde sevişmek, sevişirken ölmek, o bir olduğumuz anın kutsallığında. Hep seninle sevişmişim. Her sevişme eksikmiş. Bir seninle tam. Hep seni beklemişim. Tam oluyoruz. Birbirimizi görüyoruz tüm paralel zamanların paralel evrenlerinde. Ve hepsinde aşığız. Tenim ellerinde çiçekleniyor. Çok istiyorsunum. Seninle her şey bol.